Ben sizden beden sağlığıyla ilgili hangi egzersizleri yapmamız konusunda bilgi almak isterdim. Teşekkür ederim.
Evet. Hangi bel ağrılarını ciddiye almalıyız konusuna da minicik giriş yapabiliriz bu soruyla birlikte.
Bel ağrılarının pek çok sebebi var aslında. Bunların çok az bir kısmı bel fıtığından kaynaklanıyor. Bel fıtıkları genelde en başta belde ağrı yapsa da ilerleyen safhalarında bacaklara veya boyun fıtığını söylersek de kollara yayılan ağrılar yapıyor.
Hiç mesela belde döneminde de hiç ağrı yapmadan son noktada bacakta ağrı şeklinde karşımıza çıkıyor mu peki? Yoksa genellikle o bel ağrıları pek umursanmıyor mu?
Baştaki o bel ağrıları çok umursanmıyor. Günlük hayatta hepimizin sıklıkla beli, boynu, sırtı ağrıyabiliyor. Kas ağrısıyla da karışabiliyor onlar. Disk dediğimiz bir yapımız var. Birazdan maket üzerinde de gösteririm. Onun etrafında kıkırdak yapılar var. Onlardaki ufak tefek zedelenmeler, yıpranmalar bel ağrısına sebep olabilir.
Hı hı.
Ama orada fıtıklaşma olup sinire baskı yaptığı zaman o sinir nereye gidiyorsa o hat boyunca ağrı, uyuşma, karıncalanma, daha da ilerlerse güç kayıpları oluşabilir.
Olabiliyor. Akut bel ağrısı ve kronik bel ağrısı olarak ikiye ayıralım.
Ayırabiliriz. Hepsinin sebepleri farklı aslında.
Mesela neler olabiliyor?
Yani aynı pozisyonda, kötü bir pozisyonda uzun süre durursanız kaslardan dolayı bel ağrısı yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
Veya günlük hayatta masa başında çalışan çok fazla var. Masa başında kötü pozisyonda uzun saatler çalışırsak boyun ağrıları, sırt ağrıları, bel ağrıları yaşayabiliriz. Bunlar bel fıtığı olduğumuzu göstermez.
Hı. Peki Ayşe ablayı galiba alacağız değil mi Ayşe ablacığım? Çağrı Bey Ayşe abla üzerinden bir takım şeyler gösterecek bize.
Ayşe Hanım'ın
Ayşe Hanım'ın fitliğini konuşmayalım hocam isterseniz.
maşallahı var.
Maşallah sportmenliğini ve efendim
Nasıl rahat edersiniz? Gelin isterseniz.
ayağa öne geçelim isterseniz. Ben az önce hafif gözyaşı döktüğüm için kirpiklerim de çıktı. Çok iyi bir yayın <laughs> gidiyor şu an. <laughs> Kirpiklerim. Evet buyurun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nedir şikayetiniz, bir anlatır mısınız?
Hocam benim sol tarafım, sağ tarafım.
Ayşe ablacığım
Sağ tarafımda küçük küçük fıtıklar varmış. MR'a girdim. Ameliyatlık bir durum yok ama fıtıklarım var dediler.
Hı hı. Bu ağrınız belde mi daha çok, bacağa yayılan ağrınız oluyor mu? Uzun saatler ayakta kalınca mı ağrı artıyor? Yol yürürken ağrınız var mı?
Hocam yol yürürken yok. Beklediğim zaman, ayakta durduğum zaman.
Sabit durduğunuz zaman.
Evet. Bir de gece ayağımı uzatıp yatamıyorum. Cenin pozisyonda yatıyorum.
O rahatlatıyor tabii.
Evet.
Peki herhangi bir güç kaybı vesaire hissediyor musunuz günlük hayatınızda? Atıyorum merdiven çıkarken zorlanıyorum veya yol yürürken böyle dizim boşluyormuş, boşa düşüyormuş gibi oluyor.
Bazen ayağım burkuluyor gibi oluyor.
Tamam.
burkuluyor mu?
Evet.
Boşalıyor gibi mi yani değil mi?
Boş oluyor gibi oluyor.
Boşalıyor gibi
Evet.
Boşalıyor gibi oluyor.
oluyor.
Yani MR'larla beraber değerlendirmek daha doğru aslında veya bir sedye ortamımızı oluşturabilirsek daha sonra muayene, kas gücü muayenesi yapabiliriz.
Sedyemiz var. Ona da bakın. Gelmişken belki. Hı hı.
Çünkü Belimizde 5 seviye fıtık, yani diskimiz var ve sağlı sollu bacaklara giden her seviyeden çıkan sinirlerimiz var. O sinirlerin de her birinin gittiği ve kontrol ettiği kas grubu farklı. Atıyorum baş parmağımızda güçsüzlük varsa ona göre şu seviyede fıtığımız vardır. Veya diz hizasında güçsüzlük varsa daha yukarı seviyede bir fıtığımız vardır diye bize bir fikir verir. Ama bunu MR'la birleştirip doğru teşhisi koymamız gerekir.
Evet. O şekilde konulması gerekiyor.
Tabii.
Ayşe ablacığım teşekkür ediyoruz. Biz şimdi şunu konuşalım o zaman. Biz hangi bel ağrısını ciddiye almamız gerekiyor? Çok teşekkür ederim. Sana hiçbir şey olmaz vallahi bak.
<laughs> Maşallah.
Maşallah. Evet. Hangi bel ağrısını ciddiye almamız gerekiyor? Hangi noktada?
Kalçalardan bacaklara yayılan ağrılar varsa bel ağrısıyla birlikte o zaman bacaklara giden sinirlere baskı
Yapma noktasına gelmiş.
yapmaya başlamış demektir.
Hı hı.
Beyin cerrahisinin temel amacı vücuttaki sinirleri korumak, bir baskı varsa o baskıyı ortadan kaldırmak.
Tamam.
Beyinde atıyorum bir kanama var ve beyin dokusuna baskı yapıyor. O baskıyı ortadan kaldırmak. Boyun fıtığında omuriliğe veya kola giden sinirlere bir baskı var. O baskıyı ortadan kaldırmak. Keza bel fıtığında da öyle. Beyin cerrahinin amacı sinirleri rahatsız eden şeyleri ortadan kaldırmak.
Kaldırmak diyebiliyoruz. Peki mesela yattıkça artan mı yoksa hareket ettikçe artan ağrı mı daha önemli?
Şimdi romatizmal ağrılar da var. Romatizmal ağrılar sabah ilk kalktığında hasta tutuk olur. Hareket ettikçe o tutukluk açılır. Hastanın ağrıları rahatlar. Omurgaya bağlı, fıtıklara bağlı ağrılar sabah kalktığında dinlenmiş kalkar hasta.
Sonra
Yoruldukça, o sinirin üzerine olan baskı arttıkça ağrının şiddeti de artmaya başlar.
bir de patlamış fıtık diye bir şey vardır değil mi?
Evet.
Onları aslında şeyden de gösterebiliyor muyuz hocam? Burada göstereceklerimiz de farklı değil mi?
Göstereceklerimiz de var.
Onlara da bakalım. Oradan da devam edebiliriz.
Burada
Bu sonuçlar üzerinden de belki biz bir daha da iyi hem görebilir hem anlayabiliriz. Evet, çok güzel görünüyor, net görünüyor hocam. Net.
sol taraftaki görüntü vücuda yandan bakıyoruz. Bu bir bel MR görüntüsü.
Şöyle duruyor yani. Şöyle yan duruyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Sizin gibi duruyor.
Aha.
Burası sırt tarafımız, burası karın tarafımız. Burada kutu kutu görünenler omur kemiklerimiz. Burası kuyruk sokumu kemiğine gidiyor artık. Bu arkada beyazlı grili gördüğümüz yapı omuriliğimiz.
Hı hı.
Omur kemiklerinin arasındaki bu grili beyazlı yapılar disklerimiz. Ama bu siyahlaşmış görüyorsunuz.
Orada bir şey olmuş.
Burada bir dejenerasyon, bozulma var.
Oradan bir şey çıkmış burada şey.
Evet, o pırtlamış şey işte fıtık dediğimiz şey.
Pırtlayan. O fıtık.
Evet, fıtık dediğimiz şey, olay bu. Burada omuriliğe doğru baskı yapıyor.
Bu hangi hatayla gerçekleşiyor? Mesela hep şu anda benim aklıma şey geldi. İşte çok yük binerse üstten sıkıştırdığını düşünüyorum. Oradan bir pırtlama olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Tabii.
Bizim kilo mesela fıtıkta çok etkili midir?
Pek çok etken var.
Ama zapzayıf insanlarda da oluyor.
Kilolu insanlar kas gücü tamsa, yani sırt ve karın kasları destek oluyorsa, tüm yük disklere binmiyorsa onlarda fıtık görünmüyor.
Taşıyorsa. Hı. Doğru.
Zayıf hastaların kasları da zayıfsa o zaman da disklere yük daha çok biniyor.
Görülebiliyor.
Yine görülebiliyor. Onun için kiloyla çok doğru orantılı değil ama ne kadar fazlaysa kilo, bir fıtık var ve üstüne 10 kilo yük bindirmekle 50 kilo yük bindirmek arasında farklar var.
Neyle alakalı hocam?
Onun için zayıf olmak daha kıymetli ama kaslı, aynen kas gücü önemli.
Zayıf ve kuvvetli olmak, kaslı olmak önemli.
Pek çok etken var ama ufak tefek kendi tekrarlayan hareketler, kötü hareketler bir şekilde bu disklerimizi yıpratıyor. Sonrasında da böyle bir şey olması için dediğiniz gibi ağır kaldırma vesaire o altın vuruş oluyor.
Ha, şu altın vuruş noktası mı o? Bir şey kaldı, tak diye kaldım hissi o fırtlamayı.
Evet. Aynen öyle. Hastalar bu altın vuruş anını unutmazlar.
Aa, öyledir.
Yani şöyle bir olay olmuştu. Ondan sonra hareket edemedim, kalkamadım, yürüyemedim vesaire diye.
Arkada arkası öyle geliyor.
Bu sağdaki görüntüde bu hizadan kesip yukarıdan bakıyoruz.
Peki sonra kesip. Hı hı.
Diskimizin üstten görüntüsü burası.
Hı hı.
Buradaki daha koyu renk. Arkadaki omuriliğimizin kesiti burası. Şurada farklı bir renk tonu var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada daha gri. Omurilik asimetrik burada görüyorsunuz. Buraya doğru bir baskı var.
Evet evet, yamuk duruyor. Evet. Gibi düşünebiliriz.
Bu benim yaptığım işlemden önceki hali.
Hı hı.
Şöyle arkada da işlemden sonraki hali var.
Siz artık bu fırtlama noktasından sonra bu kesin %100 ameliyatlık mıdır diyorsunuz? Yoksa çünkü bende 5 tane fıtık var, boynumda 2 tane var, ben hayatıma devam ediyorum diyen bir sürü insan da duyuyoruz mesela. Onlar hangi noktada yaşamlarını o şekilde sürdürebiliyorlar?
Kesinlikle öyle.
Hangi noktada artık yapmak zorunda kalıyorsunuz ameliyatı?
Bu fıtık ne kadar baskı yapıyor?
Ağrımı yapıyor aynı zamanda baskı derken bizim
Ne kadar baskı yapıyor ve ne kadar güç kaybına sebep oluyor?
güç kaybı.
Çünkü ağrı pek çok şeyden dolayı olabilir. Başta da konuştuğumuz gibi.
Evet, evet, evet.
Ağrı tek başına kriter değil.
Hı hı.
Eğer ciddi bir kas gücü kaybı başladıysa, yani sinir artık iletemiyor, beyni kaslara hükmetmiyor. O zaman orada müdahale etmek lazım. Ama bu müdahalenin şekli MR görüntüleri ve muayeneye göre karar veriyoruz.
Hı hı hı.
Bunun ameliyatsız yapılan teknikleri de var. Bazı hastalarda da ameliyat kaçınılmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.